Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeda Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du feya ibadallah, أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم:
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kûnû kavvâmîne lillâhi şuhedâe bil kıst. Ve lâ yecrimennekum şena'ânu kavmin alâ ellâ ta'dilû. İ'dilû huve akrabu littaqvâ. Vettakullâh innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Ve kâle Resûlullâh sallallahu aleyhi ve sellem: İnnel muqsidîne indallâhi teâlâ alâ menâbira min nûrin alâ yemînir rahman. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah için adaleti ayakta tutun, adil şahitler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi asla adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun, bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun, şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletle davrananlar, Allah katında nurdan hazırlanmış tahtlarda ağırlanacaklardır.
Aziz müminler, Yüce Rabbimizin güzel isimlerinden biri de El-Adil'dir. Rabbimiz mutlak adalet sahibidir. Adaletin yegane kaynağıdır. O, bütün varlıklara adaletle muamele edendir. Adalet, toplumu ayakta tutan en temel değerdir. Adalet, vicdanın sesidir. Huzurun teminatıdır. Güvenin dayanağıdır. Adalet, her hak sahibine hakkını vermektir. Aleyhimize de olsa hakkı üstün tutmaktır. Daima haklının yanında yer almaktır. Kıymetli Müslümanlar, adalet hayatın tüm alanlarına hakim kılındığı zaman gerçek anlamını bulur. Mümin her şeyden önce ailesine karşı adaleti gözetmelidir. Anne ve babasına, eşine ve çocuklarına şefkat, merhamet ve nezaketle davranmalıdır. Onlara kötü söz söylememeli, kalplerini kırmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "İ'dilu beyne ebnaikum", çocuklarınız arasında adaletli davranın emrine uyarak evlatları arasında hiçbir konuda ayrım yapmamalıdır. Mümin sorumluluğu altındaki kişilere karşı adil olmalıdır. Onların haklarını korumalıdır. Alın terini yok saymamalıdır. Mümin ticaretinde adaleti elden bırakmamalıdır. Cenab-ı Hakk'ın ve egîmul vezne bil kıstı ve la tuhsirul mizan. Ölçüyü doğru yapın, eksik tartmayın ilahi ikazına bağlı kalmalıdır. Hiç kimseyi aldatmamalı, rızkına haram bulaştırmamalıdır. Mümin toplumsal ilişkilerinde de adaleti gözetmelidir. Kendisi için istediğini kardeşi için de istemelidir. Eliyle ve diliyle hiç kimseye zarar vermemelidir. Değerli müminler, bugün kadın, erkek, çocuk, yaşlı demeden masum insanları katleden zalimler, yeryüzünde adaletin temsilcisi olduğunu iddia etmektedirler. Son örneğini Filistin ve Gazze'de gördüğümüz gibi bunlar, dünyada adaleti sağlayacağız söylemiyle beldeleri, şehirleri, ülkeleri yaşanmaz hale getirmektedirler. Kendi çıkarları uğruna insani ve ahlaki bütün değerleri hiçe saymaktadırlar.
İşlemiş oldukları tarifsiz zulümlerle, çıkardıkları büyük fitne ve fesatlarla nice acı ve gözyaşına sebep olmaktadırlar. Yeryüzünün düzenini bozan bu zalimleri Yüce Rabbimiz bizlere şöyle tanıtmaktadır. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. İyi bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat onlar anlamazlar. Aziz müminler, şu gerçek unutulmamalıdır ki dün olduğu gibi bugün de yeryüzünde adaleti İslam'a gönülden bağlı müminler tesis edecektir. Yeter ki bizler kaybolan adaleti dünyamıza yeniden hakim kılmak için sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret edelim. Hayatımızın her alanında hakkı gözetelim. Hakikati dile getirmekten geri durmayalım. Kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, zalimin karşısında mazlumun yanında yer alalım. Geleceğe dair ümitlerimizi diri tutalım. İlahi adaletin mutlaka tecelli edeceğine olan inancımızı asla yitirmeyelim. Hutbemi bir ayeti kerime mealiyle bitiriyorum. Biz kıyamet gününde adalet terazileri kurarız. Kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılanlar bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu adalet terazisine getiririz. Hesap görücü olarak biz yeteriz.
قال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، وأسأل الله لي ولكم التوفيق. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه، فقال فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen bizleri işiten, gören ve dualarımızı kabul edensin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, akrabaya bakmayı emreder. Hayasızlığı, haddi aşmayı, kötü işler yapmayı yasak eder. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.